Haziran ayı boyunca tam yükseleninizin karşısında ikamet edecek olan Venüs ve Mars sebebiyle e, özellikle bekarlar açısından aşk ilişkilerinde şans yükselmeye başlayacak. Venüs'ün yükseleninizin tam karşısında bulunması sebebiyle e, güzellik, estetik ilintili faaliyetlerde de istediğiniz gibi sonuçlar almanız son derece mümkün bu ay. E, bakımla ilgili faaliyetlerde bulunabilirsiniz. üç Haziran'da gerçekleşecek olan Dolunay ise size e, hedefler ve arzularınızla ilgili gerçekleşen bazı fırsatlar sunuyor olacak. E, bir yatırım konusunda karara da varabilirsiniz bu esnada. Bir dostunuzun, bir yakınınızın, e, bir arkadaşınızın sorunuyla ilgili çözümü de e, kendisiyle paylaşıyor olabilirsiniz. Bir konuyu birlikte halledeceksiniz. Ayın ilk yarısında e, sevgilinizle e, olan iletişiminiz son derece e, yüksek olacak. Aynı zamanda iş yerinizde eğitim, öğretme, e, birilerini yetiştirme ile ilgili faaliyetlere fazlasıyla zaman ayırıyor olacaksınız. Reklam, tanıtım, e, bir takım sunumlarla ilgili faaliyetler de Haziran ayında ilk yarısında yüksek seyrediyor olabilir. İkinci yarısı itibariyle ise e, Haziran'ın iş arkadaşlarınızla yoğun iletişim kurmanızı gerektiren bir takım sorumluluklar altına girebilirsiniz. Ee, her zamankinden daha fazla iş yerinde zaman geçirmeniz gerekebilir. İş yerinizde yaptığınız faaliyetlerin e, sebep olacağı bir takım gelişmelerle de yeni bir takım sorumluluklar ekibinize, birlikte çalıştığınız insanlarla birlikte hepinize yeni bir takım sorun, sorumluluklar veriliyor olabilir. Yeni bir iş alabilirsiniz. İş hacminizde büyüme yaratacak bir takım e, yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Özellikle Ay Burcu e, Oğlak olanlar için e, Sedasat süreçleri e, şu anda gökyüzünde gerçekleşiyor. E, on yedisi itibariyle e, Satürn'ün retro yapacak olması özellikle parayla ilintili, maddiyatla ilgili konularda Ay Burcu Oğlak olanların dikkatli davranmaları gerektiğini gösteriyor. Çünkü unuttuğunuz bir takım ödemeler, e, yerine getirmediğiniz finansal bir takım sorumluluklar Satürn'ün retrosu boyunca ayağınıza dolaşabilir. Sizi e, bütçenizin dışı, dışında bir takım harcamalarla muhatap olmaya itebilir.